Merhabalar Asoy Plaza'dan, Obeyde ben. Merhabalar Zeytinburnu'dan. Ticaret merkezinde teslime yaklaştığımız tek bloğumuz akıllı home ofisleri sizlere sunacağım. 147 home office artı 13 ticari dükkan oluşan 10 katlı projemiz 1+1, 2+1, 3+1 seçenekler var. İşinize değer katan, prestij ve lüksü aynı anda sunan Asoy Plaza, çevre dostu, teknolojik 7/24 yaşayan bir proje. Projemiz deprem yönetmeliğine uygun olarak tasarlandı. Radye temel üzerine inşaat edilen projemizde J50 beton sınıfı kullanıldı. Cephe sistemimizde kullanılan ithal cam dünya standartlarında en üst performansa sahip. Ve bütün bunların yanında Asoy Plaza Türkiye'deki ilk ve tek aidatsız bir proje. Asoy Plaza'da kaba inşaatımız tamamlanmış olup dış cephe çalışmalarında %90 seviyesinde devam ediyor. Projemize çok yakın bir zamanda teslim etmeye başlayacağız.